Evet, selam arkadaşlar. Bugün 345 Geometri 2 kitabının çemberde uzunlukla ilgili 5. testini çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Kenar uzunlukları 8 ve 9 birim olan dikdörtgenin iki kenarına teğet olan ve bir köşesinden geçen, burada köşesini görüyoruz, çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor. O zaman arkadaşlar burası teğet ise merkeze doğru gidiyorum. Ve merkezden buradaki teğete de biraz daha gelmekte fayda var. Şöyle yapalım. Aşağıya inelim. Bunların 90 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burası merkez olsun. Burası yarıçapsa burası da yarıçap olacak. Haliyle burası da R olur. Buraya da 9 eksi R kalacak. Böyle birleştirip çapımızı oluşturalım. Şuradan uzunluklarımızı hemen yazalım. Bakın. Burası R ise burası da R olur. O zaman buraya 8 eksi R kalacak. Aynısı buraya geçti. 8 eksi R. Buradaki 9 eksi R de buraya geldi. Burası 90. Bu zaten R'ydi. Ne yapacağız? Pisagor uygulayacağız. 8 eksi R, 9 eksi R ve R. Özel bir üçgen var mı? Bakalım 3, 4, 5'e uyar mı? 3 olması için R'ye 5 yazmam lazım. 5 yazdım. 3 oldu. 5 yazdım. 4 oldu. 5 yazdım. 5 oldu. 3, 4, 5. Uydu mu? Uydu. O zaman R kaç olacakmış? 5 olacakmış. Zaten onu soruyor. Cevabımız Edirne olacak. İkinci sorumuz ÖSYM sorusu arkadaşlar. Uygulamadan çözümüne bakabilirsiniz. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar diyor ki aynı ebatlı iki dikdörtgen, yani bunlar birbirinin aynısıymış. AB çaplı yarım çember içine birer kenarları hizalı ve birer köşeleri çember üzerinde. Bunlar köşeymiş. Olacak şekilde yerleşince AC 2 birim, CB de 8 birim oluyormuş. Bu kısım 8'miş. Buna göre dikdörtgenlerden birinin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu aşağıya doğru indirdiğimizde hani burası giriş ya, buralarda 90. Çok rahat bir şekilde buradaki parçanın buradaki parçayla aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yani orası 2 ise burası da 2 olacak. Tamamı 8'de o zaman buraya 6 kalıyor arkadaşlar. Dikdörtgenlerden birinin kısa kenarına A diyelim, uzun kenarına B diyelim. O zaman ne oldu? A artı B'yi 6 bulmuş olduk. Uzun kenarına biz B dedik. Çevresi ne olur? Çevre A artı B'nin 2 katı olur. Biz 6 bulmuştuk. O zaman 6 çarpı 2'den cevabımızı kolaylıkla 12 olarak bulmuş oluruz.
Evet, dördüncü sorumuzda diyor ki üç kenar uzunluğu 9, 16, 21 santim olan ABCD yamuğu. İki köşesi O merkezli yarım çember üzerinde, bir kenarı da EF çapıyla çakışık olacak şekilde konumlandırıldığında AO ile OB eşit olmaktadır diyor. AD ile de BC paralelmiş. Şimdi arkadaşlar burada bir paralellik varsa dikkat edelim. İlk olarak DC kiriş. Merkezden kirişe çizilen dik ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Burası önemli. O zaman 16'yı 8, 8, 2'ye böldü mü böldü. Bu 1. Şimdi buradaki nokta orta nokta oldu. Buradaki O da orta nokta. O zaman orta noktaları birleştirince orta taban oluşuyor. Yani bu da paralel olmak zorunda. Paralellik varsa buradaki 90 hemen şuraya taşınıyor. Buraya taşınıyor. Orta taban nasıl buluyorduk arkadaşlar? A artı C bölü 2'den buluyorduk. Alt taban 21, üst taban 9 bölü 2'den cevabımız 15 olur. Burası 15'miş. Peki başka ne var elimizde? Bize ne lazım? Yarıçap lazım ya. O zaman yarıçapı bulmak için arkadaşlar şunları birleştirmek gerekiyor. 8, 15, 17 yarıçapı bulduk. O zaman burası 17 olacak. Buradaki AO'yu da bulsak cevap çıkmış olacak arkadaşlar. Peki AO'yu bulabilir miyim? Onu da buluruz. Şuradan yapsak veya uzatsanız iki türlü de karşınıza çıkar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burası yeterli olur. Şimdi bu 8 ise bu da 8 olur. Burası 9 ise burası da 9 olur. 15'in 9'unu verdik. Kaç kaldı? 6. Diklik zaten var. 6, 8, 10. Demek ki burası 10'muş. Geriye de 7 kalıyor. Cevabımız E şıkkı. Evet, 5. sorumuzda diyor ki yarıçapları eşit. Buna dikkat edelim. Yarım daire biçimindeki yüzeye sahip iki sehpa birinin çapı diğerinin merkezinde teğet olacak biçimde. Yani şurası teğetmiş arkadaşlar. Konumlandırılmış sehpalardan biri doğrultusu değişmeyecek biçimde 10 santim ötelenerek diğer sehpanın altına itildiğine şu tarafa doğru itilmiş. O zaman şuradaki mesafe 10 birimmiş arkadaşlar. Böyle uzatalım. Şöyle yapalım. Hemen şöyle çizip yarıçap olduğunu belirtelim. Geriye kalan işlemlerimizi de şöyle yazalım. Burası 10 birimmiş. Yarıçapına biz R desek buraya ne kalacak? R eksi 10 kalacak arkadaşlar. Peki burası ne olur? Şu kısım. Onu da bulalım arkadaşlar. Şimdi şurası merkez ya. Öncekinin merkezi düşünün. Burası R'ydi. Burası da R'ydi. O zaman buraya da R eksi 5 kalıyor. Hemen dışarıya taşıyalım. Daha rahat işlem yaparız.
Burası dik. Burası R eksi 5. Burası da R eksi 10'muş. Bu da R'ymiş. R eksi 10, R eksi 5, bir de R. 3, 4, 5'in katları mı acaba? Bakalım. Bir kere 5 veremeyiz zaten. Ondan büyük sayılar vermemiz lazım. 3, 4, 5. Mesela 5 katını alsak ne olur? 15, 20, 25. Uyar mı? Bakalım. R'ye 25 versem 10 çıktı, 15 uydu. 25'ten 5 çıktı, 20 uydu. Zaten 25. Uydu mu? Uydu. Yarıçapı 25 bulduk. Sorumuz neydi? Çapını istiyor. O zaman 2R'yi soruyor. O da 50 olacak. Cevabımız Edirne. Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar diyor ki şekilde B noktasından çizilen doğrular O merkezli çemberi A ve C noktalarında teğettir. Bu bir. Teğete dikkat ediyoruz. ABD üçgeni AD boyunca katlandığında bakın katlama var. Açıortaylık oluşuyor. Eşit kenarlar var. Buna dikkat ediyoruz. Bu 2. B, B üssüne geliyormuş. AD 4 kök 2, DC 2 birim olduğuna göre AB kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci durum şu. Merkezden teğete gelen dik oluyor. Bu bir. İkincisi katlama olduğundan dolayı buradaki açıyla şuradaki açı eşit olmak zorunda. Kat ise açıortaydı hatırlayın. Dolayısıyla 90 dereceyi hemen iki parçaya bölüyorum. 45, 45. Burada 4 kök 2 var. İsterseniz buraya birleştirin. İsterseniz diğer taraftan alın. Bakın şuradan da alabiliriz. Şuradan alalım. Şurada mavi üçgenimizi hemen hesaplayalım. Demek ki buralar 4, 4 olacak. Dik çizdik. Burası da 45 oluyor. Burayı bilmiyorum. Buna x desem ne oldu? X artı 4. Bunu soruyor zaten. Şimdi bakın B noktasından A'ya teğet çizilmiş. Burada ne diyor? Teğettir diyor. O zaman B'den C'ye de teğet çizilmiş. O zaman burası da x artı 4 olacak. 2 buradaysa buraya da x artı 2 kalıyor. Bakın şu üçgende Pisagor'u uygulasam x 4 x artı 2. Zaten 3, 4, 5'e uyuyor. 3 yazsam 5 oluyor. X eşittir 3 çıktı. Soru neydi? AB. AB'de x artı 4 o zaman 3 artı 4'ten sorunun cevabını 7 bulmuş oluruz. Evet, 7. sorumuz yine bir ÖSYM sorusu arkadaşlar. Uygulamadan çözümüne ulaşabilirsiniz. Evet, 8. sorudayız. AD doğru parçası burada gösteriyor. O merkezli çemberin AB ve AC teğetleriyle 15 ve 45 derecelik açılar oluşturmuştur. Yani toplam 60. Bir taraftan da aklınızda dursun arkadaşlar. OB yarıçapını ise uzunlukları x ve 2 birim olan iki parçaya ayırmıştır. Buna göre x kaç birimdir diye soruyor. Şimdi şekli biraz daha büyüttüm, o yüzden Daha rahat işlem yaparız. Şimdi arkadaşlar birinci durum şu. Teğet kelimesi geçtiği için merkezden teğete gelen ne olacak? Dik olacak. Bu bir. Diğer tarafı da çizebiliriz. Yani bunu da çizseniz şurasında 90 olduğunu rahatlıkla söylersiniz. Bu bir. İkincisi şurası 60 derece olduğundan arkadaşlar. Buradaki BC yayı 120 olur. Dolayısıyla O'dan gelen de 120 olmak zorunda. Hatta şunu çizdiğimizde bakın parçayla parça biliyorsunuz eşit. Teğet parçalar eşit oluyordu. Açıortay oluyordu aynı zamanda. Yani 60 dereceyi 30'a 30 şeklinde bölecek. 15 varsa burası da 15 oldu. Bakın buradaki açıortaya özellikle dikkat etmemiz lazım. Burada bir hatırlatma yapalım. Şimdi arkadaşlar ta doğruda açılar kısmında vardı bu. Bir tane açıortay çiziyorum. Açıortay üzerinde kollara çizilen dikmeler eşittir diye bir bilgi verilir. Yani şurası açıortaysa ve buradan kola bir dik çiziyorsan diğer kola çizdiğin dik de eşit olur. Hatta dike kadarki parçalar da eşit olur. Şurada da bir açıortaylık oluşur. Alanlar da eşit olur. Bunlar birbirinin aynısı olan iki üçgen. Eş üçgen oluşur. Dolayısıyla buraya baktığımızda şuradaki E noktasından bakın E noktasından kola dik çizilmiş. O zaman ben diğer kola da dik çiziyorum. 90 derece. Burası x ise burası da x olacak diyorum. Tamam, bunu hallettik. Şimdi buranın 120 derece olduğunu söylemiştik. 120 ise açıortaylık da oluşur. 60'a 60 diye açıyı da bölmüş olur. Ne oldu? 30, 60, 90 üçgen oluştu. Şimdi 90'ın karşısında 2 birim varsa 30'un karşısında yarısı yani 1 olacak. 60'ın karşısında bunun kök 3 katı olur. Yani kök 3 olur. Sorumuzun cevabı kök 3 olacak diyoruz.